Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu TriX kanalının ilk videosudur. Yine yapabilirsem umarım. Bu kayıttan önce 3 tane daha kayıt aldım ilk video için ve hiçbirini kaydetmedi. Şimdilik şuraları hızlıca bir anlatayım. Sonra ben maç içinde kendimden ne yapacağımızdan, kanal içinde ne yapacağımızdan bahsedeceğim. Çünkü kayıt uzun süreli olunca bir sorun yaşanıyor. Şuraları hemen anlatayım. Zaten kısaca konuşacağız. Buraları bir tık hızlı olabilir. Kalemde Oliver Kahn var. Costacurta, Beckenbauer, Jonathan Tah üçlüsüyle bir stoper oynuyorum. Jorginho defans hattımızın önünde oynuyor. Mbappe, Vinicius Junior kanatlarımızda, ofansif ortalar, orta sahalarımızda Francesco Totti, Kevin De Bruyne ve santrafor ikilimizde Fernando Torres, Del Piero ikilisi. Maça geçelim. Hiç şöyle videoyu kesmek istemiyorum. Yapamıyorum çünkü. Hemen şöyle bir eFootball ligine giriş yapalım. Ben maç içinde zaten anlatacağım bu kanal ne için açıldı, ne yapacağız, neler yapacağız, ben kimim? Ya ben kim oldum çok da önemli ya. Neyse hemen şu arada ben kendimden bahsedeyim. Ben TriX. Adım belki gözükür birazdan, belki gözükmez bilmiyorum. Siz beni TriX olarak bilen, adım bilen de olabilir. Ben TriX, İzmirliyim. İzmir'de yaşıyorum. Öyle yaş maş çok veresim yok ya. Sonra anlatırız herhangi bir videoda. Daha ilk videodan bütün bilgileri verirsek ne keyfi kalacak, değil mi? O yüzden hemen öyle anlatmaya gerek yok. Ben TriX, İzmirliyim, İzmir'de yaşıyorum. Bu kanalda öyle keyfini açtım. Bir şey, çok da bir şey yapacağım yok. Maç yapalım, eğlenelim. Öyle yapalım. Benim YouTube videosu çekmekle ilgili hiçbir yeteneğim yok. Sadece izlemeyi severim ben. İlk defa bir video çekmeye başladım. Şöyle morallerimiz pek de fena değil. Rakibin kadrosu çok garip. Arda Güler falan var. Hesap çok da eski değil. Daha yeni bir hesap. Maç içinde yine muhabbet etmeye devam ederiz. Şu sırada da muhabbet ederim. Çünkü videodan hiç kesmek istemiyorum. Öyle çok da bir video kesme yeteneğim yok çünkü. İşte öyle bahsetmek gerek olursa bu kanalın temel oyunu PES. Yani futbol oyunu, özellikle ben fanatik bir Fenerbahçe taraftarıyım. Futbol üzerine, böyle futbol oyunları üzerine, belki futbol maçları üzerine bir kanal olacak. Bu maç olmaz gerçi de. Belki maç üzerine PES maçı yaparken bir muhabbet ederiz maç içinde. Bu arada maç başladı, hareketlendi. İşte daha çok eğlence adına belki PlayStation'ım var. Onu ayarlayabilirsem ondan da GTA 5, Uncharted, PES 21'de belki Free Kick Challenge, Free Kick Savaşları, PES 21 özellikle çok sevdiğim bir oyundur benim PlayStation'da. GTA 5 keza öyle, Rocket League keza öyle, eskiden çok oynadım. Şu an o kadar fazla oynamasam da. Direksiyon seti var. PlayStation ayarlayabilirsem Crew 2, Need for Speed gibi oyunları direksiyon setinden de oynayacağım.
Çok da saracağını düşünmekteyim. Bu arada konuşurken golü yedik. İşte dediğim gibi oyun üstüne bir kanal olacak. Öyle çok da kendimi anlatma, kendimi ön plana çıkarma gibi bir huyum yok. Öyle zevkini açtım. Evde oturuyordum. Dedim bir YouTube kanalı açayım. Hemen bir isim düşündüm. Böyle garip nick. Ondan sonra bir logo tasarladım. Şu an kanalın zaten fotoğrafı logodur diye düşünüyorum. Yapmayı unutmadıysam belki eksikliği vardı. Unutmadıysam olur. Bu arada Jonathan Tah'la ben nasıl hata çıktım? Aman Allah. Şu topu alıp şut çekin. Bravo be Tah be. Abo, o neydi lan? Öyle drop mu olur? Çok droplu. Çok bak çok sinir bozucu. Niye böyle? Bir video çekelim dedik. <laughs> O drop girmeyen oyuna drop girmeye başladı. Ya yuh. Ama beni bağırttırmayın bakın. Sevgili değerli müteşekkir olduğum ne alaka lan? İzleyicilerimin önünde beni rencide ediyorsunuz. Daha izleyicim yok da olsun. Belki olur. Neden olmasın? Bu arada müthiş bir çalım. Ama bir drop girmese, ah bir drop girmese senin neler yapacağım da. Oğlum ben İzmirliyim. Ben niye Laz gibi konuşuyorum ya? Neyse gol yiyorduk. Yedik. Oliver. Yemedim. Yemedik, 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 yemedik. Devam. Ya şu an çok boş yapıyor olabilirim. İlk video heyecanı biliyor musunuz mu? O yüzden bir tık fazla boş yapıyor olabilirim. Daha ilk videoluk mazur görün. İleriki videolarda bu kadar şey yapmam. Oyunla ilgili falan konuşabiliriz. Oyunlarla ilgili. Bu arada benden maç yapmak isteyen olursa bilmiyorum isteyen olur mu da. Maç yapmak isteyen olursa belki abone olanlardan. Maçta yaparız. İsterseniz video içi, isterseniz video dışı. Her türlü yani. Ben oyun oynamayı çok severim ya. Oyun oynamayı çok severim. Film izlemeyi çok severim. Özellikle günün 25 saat film izlerim. Oyun oynarım. Çok severim. Maç izlemeyi keza hayranımdır. Yani maçları çok takip ederim. Çok hoşuma gider çünkü. Bu arada olmadı. Bağırdığım için affola heyecan. Maç oynarken çok heyecanlanırım. Maç yaparken. Belki ileride imkansız da çok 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 büyük, inanılmaz büyürsek, o da inanılmaz ama. Büyürsek bir tane GoPro takarım, halı saha videosu çekerim. Bazı YouTube kanalları gibi şimdi isim vermeyeyim, kızarlar mızarlar. <laughs> Ne olacağı belli olmaz. Niye kızacaklar onu da bilmiyorum da olsun. İsim vermeyeyim, yapabiliriz. Çok şey yapabilirim ya. PlayStation ayarlarsam dediğim gibi PlayStation'dan videolar çekerim. Burada telefondan Clash of Clans, Clash Royale, PES, PUBG, FIFA, Standoff çok görmedim çeken ama Standoff videosu da çekerim ben, manyağım. Oo, ne güzel vurdun lan orada.
Şimdi bir tık oyuna odaklanabiliriz. Bayağı <laughs> konuştuk çünkü. Çok boş yaptım. Bu arada tek maçlık bir video olacak bu. Kayıt uzun olunca çünkü daha ayarlayamadığım için kayıt uzun olunca otomatik kapanıyor ve kayıt siliniyor. Niye siliniyor? Ben de bilmiyorum. Ya ben niye bağırıyorum ya? Çok zor ya. Yapabilirsem bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. Minecraft videosu olacak o da. Ortaya karışık videolar açacağım işte. Belki bir seri meri yapar mıyım? Bilmiyorum, ben öyle çok sevmem. Yani severim de. Mesela Minecraft şey yap, Survival çok sevmem. Ama Minecraft'ta yapı yapmayı çok severim. Belki birazdan gözükür. Yani o kadar daha büyük değil de. Birazdan atacağım sonraki videoda gösterebilirim. Hemen oyuncu değişikliklerimizi çok hızlı halledelim. Ama çok hızlı. Çok yanlış bir şey oldu. Kayıtın 15 dakikaya geçmesini hiç istemiyorum. Çünkü kapanıyor 15 dakikadan sonra kafayı yemeye başlıyor. Hemen şu ikinci yarıda da yine muhabbet ederiz video. Bu arada çok klişe laflar edeceğim. <laughs> Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanala abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın. Her YouTuber'da şu söz vardır. Ben öyle 3 videoda bir falan hatırlatabilirim. Zaten B12 eksikliği de var. O yüzden ben çok öyle çok umurumda, yani siz tabii ki umurumdasınız da YouTube işleri çok şey yapamıyorum ya. Odaklanamıyorum. Ama olsun. Dur bakalım. Belki hoşuma giderse ileride bayağı da bir odaklanırım. Ben sevmediğim bir şeye odaklanmam da seversem çok odaklanırım. Mesela Rocket League PlayStation'da oynarsak gösteririm. Ben bir ara hiç sevmezdim. Yani hiç sevmezdim derken oynamazdım. Sonra manyağı aldım. Bağımlılık falan yaptı. GTA keza öyle. İşte bir oyunu seversem kimse ben oyundan zor şey oyundan beni koparamazlar. Mesela bak PES 21, PlayStation 4. PES 21'den hala kopamadım. Hala çok oynuyorum. Böyle free kick atmayı falan deniyorum. Hoşuma gidiyor ya. Uncharted 4 özellikle en sevdiğim hikayeli oyundur. 20 defa falan bitirdim Uncharted 4'ü. Üçünü ikisini de oynadım ama o kadar çok oynadım ki o 4'ünü. Last of Us çok güzel. Bak işte öyle oyunlarda seri yapabilirim. Hikayeli oyunları seriye dönüştürebilirim. Ama ayarlayabilirsem. Telefonda hikayeli oyun var mı bilmiyorum çünkü. Şimdi biraz maça odaklanalım çünkü yeniliyoruz. Güzel bir gameplay de izletmek istiyorum ama çok konuştuğum için gameplay izletemiyorum. Hem spikerlik yapayım, spikerlik. Yeteneğim yok ama yapıyorum. Niye ben de bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Cristiano Ronaldo. Darwin Nunez verdi. Romario dar yerden çıktı, vurdu, olmadı. David Alaba yine Ronaldo'da. Ronaldo vurdu direkt. Romario verdi Ronaldo'ya. Ronaldo attı çalımını, geçemedi rakibini. Çok yakındı. Jorginho. Cristiano Ronaldo, Johan Cruyff.
Çok drop, çok drop. Jonathan Tah, Ronaldo, Romario, Johan Cruyff, oyun dondu. İnanılmaz bir drop. İnanılmaz çok güçlü bir drop derken David Beckham offside. Ama offside olmadı, dakika 76. Püf, yarı otomatik offside sistemi gibi çok sinir bozucu ya. Neyse. Daha ciddiye almamız lazım. Ama bu drop beni çok yormaya başladı. Maçı ciddiye alamıyorum. Jonathan Tah. Beckenbauer. Rodri. Jorginho kesti. Hemen yukarı Cristiano Ronaldo. Romario. Oynadı Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo çekemedi topu yana. Totti. Top bize diye çalım yapayım dedim. Rakipteymiş. Al işte. Jonathan Tah. Pas. Çok güzel. Johan Cruyff. Totti. Yine Totti. Yine Totti. Totti bırakmıyor. Bu adam 25 sezon Roma'da oynadı be. O kadar bağlı ki topa bile çok bağlı adam. Ne oldu? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Abim ilk videoda ben niye bunları yaşıyorum? Bari ikinci <laughs> videoda yaşasaydım. Ne oldu lan? Aman be, kafayı yedirtecek şimdi bu oyun bana bak. Niye böyle ya? Bari ikinci videoda donsaydı, daha demin dediğim gibi. İkinci videoda don, canımı ye. Ama ilkinde doğma. Ya aman be, kaybettik daha iki videodan, çok kötü gameplay yaptım ya. Neyse, bu zaten kendini anlatma videosu. Zaten ikinci video yüksek ihtimalle PES olmayacak. Beni çok sinir etti şu an PES. Donma artık. Öf. Kaybettik ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, çok boş yaptığım bir video oldu. Artık kendinize çok iyi bakın. Like atmak isterseniz atın. İstemezseniz atmayın. Kanala abone olmak isterseniz olun, isterseniz olmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın kanala abone olursanız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.